Sevgili seyirciler, bugün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Muaz'a öğretmiş olduğu bir duayı okuyacağız. Ve inşallah Efendimizin tavsiye etmiş olduğu bu duayı bizler de Hazreti Muaz Efendimiz gibi hayatımızda onu uygulamaya çalışacağız. Bir gün Efendiler Efendisi Hazreti Muaz'ın elinden tutar ve der ki: Ya Muaz, vallahi inni la uhibbuk. Ey Muaz, Allah'a yemin olsun ki seni ben gerçekten seviyorum. Bundan sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sıkıca tuttuğu Hazreti Muaz'ın elini arkasından der ki: Usike ya Muaz, la teda'anne fi dübürü külli salatin tekul. Her namazın sonunda ey Muaz şunu söylemeyi, şu duayı okumayı sakın ihmal etme. Nedir o dua? Efendimizin ısrarla Hazreti Muaz'a her namazdan sonra okumasını tavsiye etmiş olduğu bu dua nedir? Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetike. Allah'ım, seni gereği gibi anmam, sana layıkı ve çile şükredebilmem ve sana yakışan, yaraşan bir tarzda sana ibadet ve taatta bulunmam konusunda bana yardım eyle. Biz de bu duayı birlikte beraberce cemaat halinde Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husnü ibadetike şeklinde çoğul sıygasıyla da okuyabiliriz. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muaz'a bir dua öğretiyordu. Ama bu duayı öğretmeden önce, ey Muaz, vallahi ben seni çok seviyorum ama şu duayı sakın ihmal etme diyor. Efendimiz o sevgiyle, sevgiyle başlıyor öğretmeye. Bir dua öğretecek ama sevgiyle başlıyor. Önce Hazreti Muaz'ı hazırlıyor, sevgisini ona ilan ediyor, gerçekten seviyor ve sonra da arkasından bu duayı ona öğretiyor. Bu güzel sahabi, Allah Resulü'nün sevdiği bu sahabi, sahabi Efendimiz on sekiz yaşlarında Müslüman olmuş ve Medineli Ensardan bir sahabi. Bu zat Efendimiz'den Kur'an dinledi. Onun mübarek ağzından Kur'an dinledi ve Kur'an'ı Efendimiz hayattayken ne geldiyse her şeyi ezberleyerek Kur'an'ı muhafaza etmeye, Kur'an hafızı olmaya çalıştı.
Ve Efendiler Efendisi e, insanlara şu dört insandan Kur'an öğrenebilirsiniz tavsiyesinde bulunur bir gün. İşte onlardan bir tanesi de Hazreti Muaz'dır. Muaz bin Cebel'dir. Bu sahabi, evet o İbn Mesud Hazretleri, Übey bin Kâb, Huzeyfe'nin Mevlası Salim, onunla birlikte Muaz bin Cebel Hazretleri, Kur'an okunması, kendilerinden Kur'an alınması tavsiye edilen sahabilerden. Evet, Hazreti Ömer diyor ki bu güzel sahabi için, Muaz bin Cebel için, analar Hazreti Muaz gibi birisini doğurmadı, bundan sonra da doğurmaz diyor. Yine Hazreti Ömer Efendimiz, eğer Muaz olmasaydı, Muaz bin Cebel olmasaydı Ömer helak olurdu diyor. Yine bir gün Şabi ve Mesruk, evet o İbn Mesud Hazretlerinin yanında otururken, ondan ders dinlerken belki Hazreti İbrahim Aleyhisselam'la ilgili bir ayet-i kerime okuyor İbn Mesud Hazretleri. Ve diyor ki, İnne İbrahim'e kâne ümmeten kâniten lillah. Hazreti İbrahim tek başına bir ümmetti dediği yerde Abdullah İbni Mesud Hazretleri diyor ki, İnne Muaz inne Muazen kâne ümmeten kâniten lillah. Bunu biraz değiştirerek Hazreti Muaz'ı Hazreti İbrahim'e benzetiyor İbni Mesud Hazretleri. Evet, bu şanlı sahabiye, bu güzel sahabiye, Muaz bin Cebel Hazretlerine kainatın iftihar tablosu, efendiler efendisi, duada eşi menendi bulunmayan o zat şu güzel duayı öğretiyor. Onu tekrarla, bir kere daha okumakla bitirelim inşallah. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike. Allah'ım sana gereği gibi zikirde bulunabilmek ve seni layıkı veçile şük sana şükredebilmek ve sana yakışan, yaraşan şekilde ibadet ve taatta bulunmak konusunda bize yardım eyle ya Rabbi. Cenab-ı Hak dualarımızı kabul eylesin.